Merhaba, ben Henry Cavill, The Witcher dizisinden bir sahneyi sizlere kare kare açıklayacağım.
Where's Renfri?
She's at the tower with your little friend.
Geralt burada Blaviken'e giriyor. Renfri'yi ya da e, kitaplardan Shrek olarak tanıdığımız kişi arıyor. Çetesi bana pusu kurmuş. Çekimi dublör koordinatörü ve dövüş koordinatörü Wolfgang Stegman tasarladı. Witcher'ları ve Geralt'ı çok özel kılan, havadaki bir okun ya da bu sahnede arbalet okunun yönünü değiştirebilmek. Sahne eşsiz olsun istedik ve Wolfgang'in kameranın okçunun etrafında dolaşması fikri, seyircinin o anı ok Witcher'a isabet edecekmiş gibi hissetmesine imkan veriyor. Aslında dublörün kılıç darbesini engellerken hiçbir şey kullanmıyorum. Çok karmaşık, çok teknik ya da çok tehlikeli sahneler için kesilmiş kılıç kullanıyoruz. Bu kılıç aslında gerçeğin yarısı kadar. Bu kılıç kan ve vahşet içeren daha fazla hamlelerin yapılabilmesini sağlıyor. Zor olan kılıç yarım değil de tam boydaymış gibi oynamak zorunda olmamız. Çok hızlı hareket ederken, adrenalin yüksekken ve aynı sahneyi defalarca çekerken çetrefil bir durum olabiliyor. Kameraman nereye gittiğini görmüyor. Sadece hatırlıyor ve biri ona arkadan rehberlik ediyor ki duvara çarpıp kendini yaralamasın. Ayrıca bizden de uzak durmalı. Bu sahnede görebileceğiniz gibi dublör kusursuz hareket etmezse tahta çubuk kameramın gözüne girer. Hepsi tek bir çekimde yapıldı. Bir seçeneğimiz daha vardı. Farklı zamanlarda farklı açıdan çekim yapmak. O biraz daha kolay. Bir çırpıda üç dört hareket yapıyor, sonra duruyorsunuz. Tek çekimli sahnenin sorunu yavaşlama ya da kusurlu bir kısım olursa bütün sahnenin mahvolması. Düzgün olana kadar geri dönüp tekrar tekrar denemeniz gerekiyor. Hataya zaman ve yer yok. Bu bile kesilmiş kılıç. Hepsini tek çekimde yaptığımız için kılıç hep kesilmiş olmak zorundaydı.
Bu iş dolaşan birini çekmek kadar basit değil. Birçok değişken var. Ben her seferinde kusursuz oynasam, her hareketi hatırlasam ve hepsi gerçek görünse bile kameranın konumu biraz farklı olur ya da dublörlerden bir yerinden biraz oynar, sağa ya da sola kayar ve hamle ıska gibi görünür ya da sahneye uymaz. Geralt adamların arasından geçti. Renfri Geralt'ın genç arkadaşı Merilka'ya kasabaya dönüyor. Ölen onun ailesiydi. O yüzden kasabaya gidip Geralt'a saldırmaya karar veriyor.
If we cross swords,
I won't be able to stop.
Renfri'yi oynayan Emma Appleton hiç durmadan prova yaptı. Sanırım üç dört hafta çalıştı. Her gün saatlerce ekibiyle çalıştı. Bu kadar teknik bir dövüşe hazırlanma konusunda yapılabilecek şeyler sınırlı. Ayrıca muhtemelen şimdiye kadar çalıştığım en iyi dublörlerden biri olan Lucy Cork'la çalışmak benim için büyük bir şanstı. Yılansı hareketleri Shrike ya da Renfri'nin kitaplarda tarif edilen hareketlerine çok benziyordu. Hamlelerimiz isabetliydi. Ya da öyle görünüyordu. Kafalarımız arasında üç santim bile yoktu. Tam kararında hareket etmesi gerekiyordu. Ben de yeterince yakın olmalıydım. Aşağı hamle yaparken kılıcımı çevirmeliydim ki ıskaladığında kafasıyla arasında üç santim bile olmasın. Bu gerçek bir dans. Çok sabır ve yetenek gerektiriyor.
They created me just as they created you. We're not so different.
Wolfgang'le ikimiz hikayenin dövüş üzerinden anlatılmasını istiyorduk. Bu insanların kılıç salladığı rastgele bir dövüş değil. İki insan dans ediyor ve o dans üzerinden bir hikaye anlatılıyor. Renfri saldıran taraftı, Geralt ise kendini savunuyordu. Ta ki dört harekette tamamen yeniliyor. Sonra Geralt geri çekilip ona alan veriyor. Ona son bir şans veriyor. Blaviken'i terk et ve unut. Canavar olma. Ama Bu fikir hiç hoşuna gitmese de ölmeye kararlı biri yüzünden kendi canından olmaya niyeti yok. Umarım beğenmişsinizdir. Fazla detaylı olmamış. Bu konular beni heyecanlandırıyor ama bunların gerçek hali ve hikayenin gerisi Netflix'teki The Witcher'da.